Propolis sprey, arıların ürettiği propolis özü içeren bir üründür ve genellikle bağışıklık sistemini desteklemek, boğaz ağrısını hafifletmek, ağız ve diş sağlığını korumak için kullanılır. Antibakteriyel, antiviral ve antifungal özellikleri sayesinde çeşitli enfeksiyonlara karşı koruma sağlayabilir. Propolis spreyin faydaları: bağışıklık sistemini güçlendirir. Boğaz enfeksiyonlarını ve tahrişi yatıştırır. Ağız içi yaraların iyileşmesini hızlandırır. Diş eti problemlerine ve ağız kokusuna karşı etkilidir. Antioksidan etkisiyle vücudu zararlı maddelerden korur. Propolis spreyi nasıl kullanılır? Boğaz ve ağız içi kullanımı. Günde iki üç kez, doğrudan boğaza veya ağız içine iki üç fıs sıkılır. Diş eti ve ağız yaraları için, problemli bölgeye doğrudan püskürtülerek kullanılabilir. Çocuklar için dört yaş altı çocuklarda kullanmayın. dört yaş üzeri çocuklarda doktor önerisiyle kullanılabilir. Dikkat edilmesi gerekenler: arı ürünlerine alerjisi olanlar kullanmadan önce dikkat etmeli. Hamile ve emziren kadınlar doktora danışarak kullanmalıdır. Doz aşımı yapılmamalı. Kırkkovan Propolis spreyini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.